Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Ali. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın Nulls'unu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Full hileli ama online kişilerle oynayacağınızı. Arkadaşlar, ay pardon, çıktım. Buradan Android Oyun Club'a giriyorsunuz. Android Nulls Clash yazıyoruz. Nereden indireceğiz derseniz burada var mı? Yok. Yanında da oyun indir club yazıyoruz. Clash of Clans ile mod APK indire tıklıyoruz. Size normal telefon şuradan falan oyun indire tıklarsanız telefon numarası falan istiyor. En alta gidiyoruz. Fazla gittik. Bir dakika. Ha, burada yorumlar vardı. Normalde yorum olmazdı. Burada bir sürü yorum var. Bir dakika. Yavaş yavaş gidelim. Heh, burası. Burada niye tıklayacaksınız? Hilesiz normal orijinal sürüm falan var. Burada siz Server Nulls'a tıklayacaksınız. COC Server Nulls sınırsız kaynak online oyunlar açık. Buna tıklıyoruz. Açılacak. İnşallah. Ben de bunun şeyi vardı galiba. İndirmeme gerek var mı bilmiyorum ama buradan indir tıklıyoruz. Bu inecek. Bak bende var. Bu indikten sonra ben buradan dosyalarıma giriyorum. APK bu var mı? Evet. Burada var benim. Sizin karşınıza böyle bir şey çıkacak. Tam o indikten sonra böyle bir şey çıkacak. Yükleye tıklayacaksınız. Yükleniyor diyecek. Bunu arkadaşlar Nulls Brawl Stars'ta da yaptım. Nulls Clash of Royale'de de yaptım. Hepsinde de yapabiliyorsunuz. Bulması zor oyunlar ama popülerlerden bulabilirsiniz. Bu arada söylemedim arkadaşlar, kanalıma abone olsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam. Artık günde 3-4 video atmaya çalışacağım. Çünkü videolar 2-3 GB oluyor. Yüklenmesi zor sürüyor. Çekmesi zor oluyor. Arkadaşlar siz de emeğe karşılık like atarsanız sevinirim ya. Hep 9-10 like geliyor. Şöyle izlenme sayım artsa, 40-50 izlenmem olsa, 10 like 15 like gelse çok iyi olacak ama hani hep öyle 9 10 11, en fazla like'ım 11 like. Şükür yani 11 like. Böyle indirdi şu an. Aç'a tıklıyoruz. Uygulamamız geldi. Sesini kısalım da çok fazla çıkmasın. Benim kesin kaldığım yerden devam edecek. Kaldığım yer neresiyse orada devam edecek. Bir daha girecek. Fazla çıktı ses ya.
Tamam. Ha, sıfırdan başladım. Adımı koyayım. Adımı koyayım. Ne kadar mal bir insansın sen ya. Hack diye koydum adımı. Burada bir sürü var. Bunları sınırsız istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, amacım bunu göstermekti. Bunu şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın. Hoşça kalın.